Arkadaşlar Yağmur'un hediyelerini ablama gösterdim. <laughs> Ablam hemen açtı ve çok mutlu oldu, dizmeye başladı. Bakın. Şuraya koyduk. <laughs> Ablam aşırı benden daha böyle hevesli bir şekilde diziyor şu anda.
Seni öne koydum.
<laughs> Bu ben miyim abla? <laughs> Tamam, o zaman benim masama alayım. Masamda durayım ben.
Tamam o zaman dur.
Burada durayım ben.
Saçlarına göre dizayn yapayım.
Saçlarına göre mi? Orada ne kadar dağınık. Şuranın kusuruna bakma. Daha yeni arkadaşlar iş cezaevinden geldi ve saat şu anda kaç bakın, ama beni dinledi ve yirmi üç yirmi dokuz. Şimdi hediyelerime bakıyor. Teşekkür ederim.
Bu niye aşağıya bak?
Kaldır. Beğendin mi? Hediyelerimi beğendin mi?
Hı hı.
Ne diyorsun burada?
İyi ki doğdun Tunç diyorum.
Seni seçemiyorum, çekemiyorum. Yağmur bana mektup da vermişti. Bu da Yağmur'un yine bana hediye ettiği öz, güzel bir kutu. Ben de her şeyi burada biriktiriyorum Yamo ile ilgili. Ya videoyu montajlarken dedim ki bu ne böyle, hiç anlatamamışız. Çünkü ben o gün çok yorgundum. Bak iki, iki videodur da vlogception'lıyorum. Ben o gün çok yorgundum geldiğimde ve evde aslında annemlerle hediyelerimi paylaşacaktım. Gösterecektim işte Yağmur'un aldıklarını, tişört falan yapmıştım ya. Hiçbirini gösteremedim çünkü ev böyle bir buhran içindeydi arkadaşlar. Dolayısıyla ablam da cezaevinde dışarıda müvekkil görüşmesinde olduğu için saat on ikiye yakın eve gelmişti. Ben de onunla böyle artık dilimin bağları çözüldü. Yok şöyle yap, bunu hediye ettim, bunu almış, şunu almış. Bayağı sohbet etmiştik. En son biraz görüntü koyabilmişim. Tabii hem günün yorgunluğu hem de saatin artık verdiği yorgunlukla bir de ablamın yorgunluğuyla çok anlatamamışım. Şöyle göstereyim. Burası benim etajerim işte. Şu arkada çok eskiden belki bizi takip edenler varsa onlar bilir. Nilhan düşmüş. Nilhan hocama selam burada. Bu bardağımızı hatırlayanlar vardır. Şu arkadaki öğrencilerimin yaptırdığı plaketti. Selamlar buradan hepsine. Bakın bunları buraya koydum. Bu ne derseniz de bu bu arkadaşlar. <laughs> Yani işlevsel olarak ve açarken kullanıyorum takıp. Öyle bunları buraya koyduk. Bir arkadaş yok. Bir arkadaş çünkü burada. Bir arkadaş daha yok. O arkadaş da çünkü şurada. Bir arkadaş da burada. Bu nerede? Buradaki nereye gitti? Buradaki de bakın oranın arkasında yani. Şurada işte. O da oraya koydum. Böyle bir vlog arasına gireyim dedim. Hani hediyelerimi öyle konumlandırdım. Şimdi vloga devam ediyorum. Yakın zamanda bir şeyler çekmedim. Bugün bir kitabım gelecek. Yani bugün şu anda <laughs> kitabım gelecek. Ona çok heyecanlıyım. Onun dışında dediğim gibi biraz bir şey çekmeyeyim. Şu güncele yetişin. Yakalayın artık. Ben de günceli yakalayayım istiyorum. Video alıyorum kam- telefondan bir hafta öncenin. Bu vlog kamerasından bir şey alıyorum. Bir gün öncenin, böyle zaman kavramı yok yani vloglarda. Zaman tüneli gibi böyle bizimki. Bir oradan bir buradan böyle. Gidiyorum. Devam ediyorsunuz videoya. Yanara geldik, şu gezdiğimiz büyük kocaman olan. Bakın burada kim var? Kanala çıkamayan hala değerli sevgili ablam. Biraz birlikte vakit geçirelim istedik ablamla. Çünkü hafta içi ancak akşamları eve geldiği için, hatta gece gece geldiği için iki dakika, beş dakika, on dakika yatak sohbeti oluyor böyle.
Gece.
Yani. O yüzden birazcık ablamla geziyoruz. Şimdi parka gideceğiz, kahve içeceğiz. Bir kitapçıya bakalım dedik.
Yağmur'dan bir kutu almıştım. Doğum günüm için ablamla bana cookie yapmıştı. Bize çok severek yedik onu. Neyse buradan tekrar teşekkür ederim. Yağmur'un ellerine sağlık. Ben de kutusunu götürürsem boş götürmeyeyim diye o bana kendi yaptığı için ben de ona kendim yapayım dedim. Annemden rica ettim. Malzemeleri çıkardı. Şimdi ona kek yapacağım. Kendime de yapmış olacağım dolayısıyla. O şekilde bakalım bir kek hazırlayalım. Götürdüğüm zaman da zaten bu videoda muhtemelen izlersiniz.
Çırp oğlum, çırp oğlum.
Anneciğim tek elimle yaptığım için yapamıyorum. Şunu bir bırakacağım şimdi.
Bazıları böyle çok olsun.
Bu niye? Annem de burada biraz yardımcı oluyor onun için. Onu da göstereyim. Niye tabanına koyuyorsun? Hı?
Bu biraz daha çoktur oğlum.
İşte biraz kız demesin güya bana kesen yapmışsın. Anan yapıyor. <laughs> Anan.
E, al yap diyorum, yapmıyorsun.
Tamam neyse tamam iyi. Bana kalsa bunu dökerim. Bunu da üstüne dökerim koyarım.
Yapmıştım işte, öyle yapmıştım.
Böyle, ne, niye böyle yapıyorsun ki? Ne oluyor şimdi burada?
Daha güzel görüntüsü oğlum.
Ya ne görüntüsü? Dök şunu, şunu da yarısını da üstüne dök olsun işte. Evet son halde şöyle bir şey mixleyerek bir de güzel bir şekil vermeye çalıştık annemle. Şimdi fırına koyacağız. Umarım çıkınca da güzel bir şey olur. Kahve de koyacağım. Kekimi yiyeceğim.
Kakashi Yumoş.
Küçük Obito.
Kakashi değil miydi Yumoş?
Olsun. İkisi de kanki zaten.
Kakashi. Kakashi Yumoş. Ne yapıyor görüyor musun? Böyle yapıyor işte bak.
Ne yapıyor?
Bak.
Ağlıyor mu?
Bak görüyor musun yüzünü?
Yapma yapma.
Seni de seviyoruz.
Hı.
Mayka sana mama vereyim mi? Mama vereyim mi oğlum?
Yağmur mısır yapıyor da ikisi de çıldırdı burada. Bak, bak biri oradan odaklandı. <laughs> Biri de burada.
Saldıracak.
Biri de buradan odaklandı. Yalnız üçümüz de yani Michael, Yumoş ve ben çocuk gibi Yağmur'u izleyip bekliyoruz.
Çocuklarıma nasıl patlatıyor?
Yiyemedi, şuna bakın. Biri burada, biri orada dokunuyor, bir vuruyor, böyle oynar gibi.
Benim olacak fıstık.
Bak bak şimdi gelip yiyecek geri. <laughs> Atlıyor bir de oraya ya. Allah'ım bir adımlık yere. Bir de eline vuruyor.
Poposunu. Çektim.
Terapi gibi ya izlemek gerçekten, yani kopup gidiyorsunuz. Yağmur sıcak çikolata yaptı bana. Kek yapmıştım. Şimdi kekini yiyecek.
Başta ben yaptım diye kandırdı arkadaşlar.
Kandırmadım.
Anne, annemle beraber
Annem annem de yanımdaydı dedim. Ye bakalım hadi. Ya doğum günümde sana kek yapıp getirmişim. Daha ne yapayım arkadaşlar ben?
çok güzel olmuş sevgilim.
Teşekkür ederim.
Bu olay çok sı- iç sıkıcı ya.
Maalesef şeyde iPhone'da öyle bir özellik yok.
Samsung'da da yok.
Yo, Hua, şey bu Huawei falan filan onlarda var. Öyle bir şeyler de var.
Onlarda varsa bilemiyorum.
Arka kameradan ön kameraya biz geçmek için bir beş on saniyelik proses uyguladık da <laughs> onun hakkında konuşuyorduk. Ben video yükledim evden çıkmadan. Bugünün videosu aslında ama yüklenmemiş. Aslında yüklenmiş olması gerekiyordu. Bilmiyorum. Onu izlemeye çalışacaktık ama.
Evde olmadığı için bilgisayarımdan şu an haberi yok.
Spoiler veririz. Mesela ben bir hediye aldım ya. Arka plana bir yere gizlerim. Şöyle söyleyeyim Yağmur değil mi?
Çok şişko çıkıyorum.
E öylesin ondandır. Arkadaşlar buraya geldik, dedim ki kim yani kimdi bunu bari bil dedim. O gün yaşadı söyleyeceğim ya bak iki dakika sonra iki saniyecik sonra söylüyorum. Kimle gitmiştim yine bilmiyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum.
İzlet. Devam ettir. <laughs> P Ç A'ya bakın.
<laughs>
Ben bilmiyorum.
Buraya o teyzeyi aslında koyman lazımdı.
Ne?
Ama ben hayır. Diyen teyze var ya.
Ha.
Bana yaptılar. Ama ben hayır.
Seni kim?
Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi? Gözyaşlarım anlatır. Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi?
Selamlar, hoş geldiniz.
Gözyaşlarım anlatır.
İkinci dereceden denklemlerin beşinci videosuyla birlikteyiz. Biri edit yapmış benim esnerken. Aa şeyini koymuş. Bular, bularsam, bularsam koyayım. Şimdi niye benim ışığım kesiliyor? Çünkü arkadaşlar bakın burada tişörtlerimiz var. Kuruyorlar. İyice kurudular aslında, kaldıracağım artık. Dün yaptığım, bilmiyorum siz görüyor musunuz? Kekim ve nerede lan o bardak? Şurada çayım. Kekim ve çayımı içeyim, yiyeyim.
Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi? Gözyaşlarım anlatır.